O Osman abi kesecek.
Ha, onu
Tamam, vekaletin sen. Tamam.
bir tane başörtü yetmez ki ikisine de.
E zaten sırayla kesilecek anne.
Hacı sen kapıyı aç, bunu da oraya koyayım. Geç içeri. Öyle kendine bekle.
Ay.
Biraz ben getiririm. Ben de getiririm.
Hı?
Git kardeşin yardım etsin. Bırak.
Ay.
Allah'ım derileri de atmış. Hayvanların derilerini atmışlar.
E öyle. Alınmayınca gömecekler işte insanlar. Geçen sene de oraya gömdü onlar onlara. Çürümüştür bile geçen sene gömülenler. Ay canım benim.
Sizin kurbanınız. Büyük hayvanları iki yüzden kesiyoruz.
İki tane aldık. Birisi sekiz. Yok, birisi yediye, birisi altıya geldi. Şöyle Allah kabul etsin herkesin kurbanını inşallah. Fiyatlar, koyunlar dört binden başlıyordu. Bayramın birinci gün dolaştık. Ondan sonra koçlar genelde altıdan başlıyordu. Büyüklüğüne göre değişiyordu. sekize kadar, dokuza falan kadar gidiyordu. Büyükler de, onu göstermeyelim şimdi. Allah herkesin kurbanını kabul etsin ya Rabbim izzeti dergahında.
Yani biz geldik şimdi dördüncü günü kestirdik. Ee, bilginiz olsun diye bazı kişiler için söylemek istedim, paylaşmak istedim. Normalde paylaşmayı sevmiyorum böyle şeyleri de. Gereksiz zaten de. Ben öyle bir tek seferlik bilgilendirmek için e, birinci günü mesela e, yani sekiz buçuk dokuza doğru olan rakamlar altıya falan iniyor. altı yani büyük, en büyüklerde, yani büyük koçlar, bayağı iri yapılı koçlar ona falan çıkıyordu. Onlar şimdi mesela yediye falan iniyor. Yani sonuçta dört günde kesilebiliniyor ya hani. Mübarek bayram. Bu sebeple dört gün belki de hani. O yüzden biz de böyle bir şey yapalım istedik. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Herkese Rabbim kabul ve makbul eylesin inşallah.